bin dokuz yüz otuz yılında Ece adında bir araştırmacı kaybolan Ada Gölü köyü hakkında bilgi toplamak için Kanada'ya gitti. Köy bir gece ansızın tüm sakinleriyle birlikte ortadan kaybolmuştu. Ece eski yerlilerin hikayelerine dayanarak köyün kalıntılarını bulmayı başardı. Ancak vardığında köyde hala taze yemeklerin bulunduğunu ama hiçbir insan izine rastlanmadığını gördü. Daha garibi köyün yakınında bir mezarlık vardı ve mezarların hepsi kazılmış, cesetler kaybolmuştu. Ece araştırmasını sürdürürken gece ansızın bir ışık hüzmesi gökyüzünden köyün üzerine indi. Kulaklarında tuhaf bir uğultu duydu ama ışık kaybolur kaybolmaz her şey normale döndü. Eve döndüğünde Ece'nin not defterinde yazmadığını hatırladığı bir cümle belirdi. Geri dönme. Bu cümle onun araştırmalarını sonsuz